Merhabalar, Evde Yemek kanalımdan herkese güzel bir hafta diliyorum. Herkesin haftası güzel geçsin. Bu hafta lezzetli yemekler yapmaya, tatlılar yapmaya devam edeceğim. Size öncelikle dün akşamki gece koyduğum fıstıklı kek videosunda birazcık keklerimi alıp rondodan geçirdim. Oğlum o lezzeti görünce dayanamadı. Anne bundan dedi, yalancı fıstık sarma varmış, yapsana dedi. Tamam oğlum dedim, yaparım. Hemen aldım, rondodan geçirdim yarısını. Şöyle ufalandı. Bunun içine pudra şekeri, irmik koyup yoğuracağım. Daha sonra borcama bastırıp dilim dilim şekil vereceğim. O sırada da zamandan kazanmak için şerbetimi bir yandan yaptım. Şerbetim için 2 su bardağı şeker, küçük bir bardak kullandım ben. Hatta sizler için göstereyim. 2 bardak böyle şeker, 2 bardak da su kullandım. Bu bir yandan olmaya devam ediyor. Fırınım da 150 derecede 25 dakikada ısınmaya koydum. Hepsini aynı anda yapmaya çalışıyorum. Şimdi başlıyorum yoğurmaya. Önce pudra şekerimi koyuyorum. Şöyle. Yarım bardak olacak. İrmiğimi koydum. Bunları yoğuracağım. Böyle. Sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Güzel bir gün geçirmişsinizdir. Hafta sonu geçirmişsinizdir. Temennim öyle. Destek veren herkese teşekkür ediyorum. Videolarıma yorumlar yazmışsınız. Yeni yeni abonelerim olmuş. Ben de onlara anında dönüş yapıyorum. Abone yapıyorum. Bazen hani videoma girip beğeni, yorum yapıp hani abone olmadan geçiliyor. O zaman çok üzülüyorum. Çünkü siz de biliyorsunuz hiçbir yemek kolay çıkmıyor. İnsan istiyor ki hani, çünkü ben hakkaniyetli bir insanım. Hemen yorum yapan bir insana abone olduğunu düşünüp dönüyorum, hemen abone oluyorum. Sonra baktığımda sayıma bir şey olmuyor. Tamam, emek veriyoruz, zevk alıyoruz ama sonuçta bir amacımız da var. Gerçekçi konuşmak gerekirse ben dürüst insanım. Düşündüğümü açıkça söylüyorum hani. Lütfen emeklerimize sahip çıkalım. Ben sizin emeğinize sahip çıkıp saygı gösteriyorum. Siz de benim emeğime sahip çıktığınız için teşekkür ederim.
Evet, çok güzel bir renk oldu bakın. Şimdi bunu yoğurdum. Bir kez daha yoğuracağım. Sonra borcamıma, dikdörtgen borcamıma alacağım. Gerçekten oğlumun istediği kadar varmış. Gönül ister bunu gerçek fıstıkla yapmayı ama dürüstçe söylüyorum. Kekimi yaptım. Gayet de güzel oluyor. Çocuklarımızı mutlu etmek için deniyoruz tarifler işte. Onlardaki bu güzel tebessüm bizi hayata bağlıyor. Evet, şimdi borcamıma koyacağım. Önce çok azıcık yağlayayım borcamıma ki direkt şey olmasın. Tamam. Azıcık yağımızı döktük. Evet, şimdi aldım bez hamurumu, yoğurdum. Fıstık görünümlü dünkü oluşturduğum kekten irmik pudra şekerine koydum, karıştırdım, yoğurdum. Şerbetimize de bakayım bu arada. Evet, bir 5 dakikası var. Bunun püf noktası, bu tatlıyı yaparken daha borcama böyle elimizle bastırdığımızda fırına girmeden önce dilimliyoruz. Sebebi de piştikten sonra kesilmiyor. Dilim dilim bu şey oluyor. Evet. Bir de bunu bardakla bastırabilirsiniz. Ben şimdi şahsen öyle yapacağım. Elimizin yetmediği yerde hem daha güzel olur. Evet. Şimdi size görüntüyü göstereceğim. Yapıp yapmama konusunda tereddütü olanlar, hiçbir şekilde ıspanak bir kokusu gelmiyor açıkçası. Ben de yapmadan önce ya olur mu falan dedim ama gerçekten oluyormuş yani. Yapanlar boşuna yapmamış. Yapıp önce olanlara teşekkür ederiz.
Evet. Görüntüsü bastım. Şimdi ben bunu dilimleyeceğim. Evet, dilimlerimizi de yaptık. Biraz belirgin yapalım. Belirginleştirmek için ben bıçağın arkasını kullanıyorum. İkinci kat yapmak için çok güzel görünüyor. Evet. Şöyle bakın. Şimdi fırınıma doğru yolculuk yapıyor bu güzel tatlımız. Evet, fırınımıza koyacağım. İkinci katta 150 derece ölçüsündeki fırınıma böyle yerleştirdim. Şurubumuz da oldu. Evet. Evet, şurubumuz oldu. Birazdan videomuzun devamında şurada böyle yaptım. Videomuzun devamını fırınımızdan çıktığında şurubumuzu da ocaktan alacağım, soğuyacak. O sırada biraz ılık olacak. Şerbetini dökeceğim sizlerle beraber. Beni kaldığım yerden izlemeye, dinlemeye devam edin. Siz de o sırada Evde Yemek kanalına girip yeni abone olmayanlar, olmak isteyenler için abone ol tuşuna basıp tüm videolarımı izleyebilirsiniz. Birazdan sizlerle görüşmek üzere. Evet, tatlımız oldu şimdi. Fırından çıkarıyorum sizler için. Bakalım nasıl olmuş. Şerbetimiz de ılıdı. Sıcak tatlımıza şerbetimizi dökeceğiz. Hemen göstereceğim efendim sizlere.
Bakın, gayet güzel. Şimdi sizler için kesiyorum. Bir kez daha bıçakla şöyle belirginliğini yapayım. Bunu istediğiniz şekli yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben böyle biraz gerçeğe yakın olsun dedim. Şekli. Oğlumun canını çektiği. Evet, şimdi şerbetimizi tatlımız sıcak, şerbetimiz ılık bir şekilde şerbetimizi döküyorum. Evet. Şerbetimizi döktükten sonra şöyle ara ara deliyorum ki aşağılara nüfuz etsin. Yani gerçekten bu tatlıyı yapabilirsiniz. Bakın, şerbet içine çekiyor. Şimdi sizler için tabağıma alacağım ve süsleyeceğim. Süslememi de Hindistan cevizi ve tozdan kullandım. Toz haline getirdiğimden yapacağım. Evet, bir tane daha alalım. Şöyle. Tabağımızı güzel güzel süslemeye çalışıyorum. Bir tane şöyle, bir tane böyle, bir tane de yanına girerse.
Şöyle güzel olacak sanırım. Tamam. Biraz da şurubumuzdan gezdirelim ki yaptığımız şeyin güzel bir esprisi olsun. Şurubumuzu da şöyle hemen sizler için şöyle. Evet. Tatlımız hazır. Şöyle. Pardon. Şurada bir boşluk hissettim. Orayı da doldurmak istiyorum müsaadenizle. Evet, şimdi güzel oldu. Tam içime sinen şekil oldu. Bazılarını Hindistan cevizi, bazılarında şöyle evet. Şimdi sizlere son halini göstereceğim efendim. Evet. Bakın tatlımızın son hali. Bu da tepside kalan. Gayet güzel, başarılı oldu. Sizler de evinizde bu güzel tatlıyı, yalancı Antep fıstıklı sarmayı yapabilirsiniz. Güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. İzleyen, abone olan, abone olmak isteyen herkes Evde Yemek kanalına gelip ayrıntılı videolarıma bakabilirsiniz. Aman dikkat edin bu arada, hastalık havası, kış, yağmur da bu hafta yağmurlu hava İzmir'de. O yüzden her şey gönlünüzce olsun. Her mutluluk sizi bulsun. Allah kazadan, beladan, dertten kimseye göstermesin inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.